Gibi değiliz. Hatta Hasan-ı Basri Hazretleri tabiinden Hazreti Ali'nin dostu, samimi arkadaşı Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyor ki ne? Siz Allah'ın dostlarını, ashabını görseydiniz onlara deli derdiniz, deli. Allah'ın sahabisini deli derdiniz. Öyle bir ibadet ediyorlardı ki ne? Siz deli derdiniz onlara. Ama bakıyorum ki ne şimdi o ashab gelse, şimdi sizi görse der ki ne bunlar Müslüman mı? Biz öyle bir hale geldik ki ne namazımızı kılmaya acizleniyoruz. Namazımızı kılmaya acizleniyoruz. Üşeniyoruz Müslüman, üşeniyoruz. Tembellik damarlarımıza işledi. Zannediyoruz ki ne ölmeyeceğiz, bu dünyaya kazık çakacağız. Hani diyoruz ya, ashab deli gibi ibadet ediyormuş. Diyeceksin hoca deli gibi ne yapıyormuş bunlar? İyi dinleyin kıymetli cemaat. Uhud Harbi'nde, Allahu alem Bedir Savaşı. Bedir Harbi'nde savaş esnasında Müslümanlar sayısı 300. Sayısı 300 ya 1 ya 302. Kılıçlarını çekmiş harp içerisinde cenk ediyorlar. Savaş tam kızıştığı bir an birbirlerine girmiş, öldüren öldürene. Ashabtan bir tanesi namaz vakti girdiği an kalkıyor, kamet getiriyor. Kamet getiriyor savaş anında. Yarısı hemen kenara duruyor, niyet getiriyor, namaza başlıyor. Namazını yarısı kılıyor, sonra diğer yarısı geliyor, onlar da yarısını kılıp tamamlayıp bu şekilde harbe gidiyorlar. Savaş halinde. Şu an biz sabahları evladımız ya uykusu bölünmesin, ya uyusun, uykusunun tam narin yerinde, uykusunun tam şirin yerinde, ya oğlumu rahatsız etme, kışın hava soğuktur, bırak bırak biraz daha yatsın şeklinde namazını mani buluyoruz. Hocam vaktimiz olmuyor hocam. Çalışıyoruz hocam. İşimiz gücümüz var. Hocam işten vakit bulamıyorum. Ashab savaş esnasında iken namazını terk etmiyor. Diyebilirdi kazaya bırakabilirim. Kazaya bırakmıyor. O an savaş anında, savaş esnasında namaza duruyorlar.
Canıyla, malıyla Allah Resulü'nün arkasında Allah rızası için harp ediyorlar. Allah rızası için. Biz ne yapıyoruz? Hocam bizim vaktimiz olmuyor ya. Çok insana soruyorum, Müslüman namaz kılıyor musun? Namaz kılıyor musun? Bana diyor ki hoca efendi ya vaktimiz olmuyor. Biz sabahın erken vaktinde kalkıyoruz. İşimiz zor. Lan Müslüman sen ne zannediyorsun ne ne? Sen bütün çalıştığın emeğin, nimetin, rızkın senden olduğunu mu zannediyorsun? Senden değil, senden değil. Onu veren Allah sana. Lan akılsız, hiç aklına gelmiyor mu bu rızkı kim gönderdi? Hiç aklına gelmiyor mu ölüm? Öleceksin. Kabre gireceksin. Allah'a hesap vereceksin. Ne yaptığını, ne ettiğini tek tek. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ.